Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da ifruit uygulamasının verdiği sorunları çözüp plaka oluşturmayı size anlatmaya çalışacağım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, ifruit uygulaması ile birlikte oyunumuza plaka ekleyebiliyoruz ve bu plakayı da tabii ki de araçlarımıza takabiliyoruz. Ancak son zamanlarda bu uygulama hata vermeye başladı arkadaşlar. Uygulamaya girdiğinizde bir anda uygulama kapanıyor arkadaşlar. Ben bu hatayı son zamanlarda çokça yaşadım arkadaşlar ve yaşayan birçok kişi de var. Dolayısıyla bu videoyu çekmek istedim. Benim gibi sorunu olanlar bu videoyu izleyerek bu sorunu çözebilirler arkadaşlar. Öncelikle bu hataya ne sebep oluyor? İsterseniz ilk olarak bunu anlatmakla başlayayım. Şöyle ki bu ifruit uygulaması arkadaşlar en son iki bin on dokuz yılında güncellenmiş bir uygulama. Yani Rockstar bu uygulamayı artık güncellemiyor ya da güncelliyorsa da iki üç senede bir ancak güncelliyor. Neden böyle yapıyorlar açıkçası tam bilmiyorum. Sonuçta güncellemesi gerekiyor bu uygulamayı. Çünkü efektif bir şekilde kullanılmıyor. Her neyse, uygulama eski bir uygulama olduğu için, yani güncelleme almadığı için arkadaşlar içerisinde yeni araç kodlarını barındırmıyor. Biliyorsunuz ki iki bin on dokuzdan sonra da oyuna bir sürü içerik eklendi. Yeni araçlar eklendi. En basitinden en son gelen Los Santos Tuners güncellemesiyle birlikte oyuna on yedi tane yeni araç eklendi. İşte bu araçları arkadaşlar, yani iki bin on dokuzdan sonra oyuna eklenen araçları o ifruit uygulaması tanımıyor. Tanımadığı için de arkadaşlar eğer siz bu araçları aldıysanız ve kullandıysanız maalesef arkadaşlar bu araçlar uygulamanın crash vermesine, yani kapanmasına sebep oluyor. Hatırlarsanız uygulamaya girdiğimizde kullandığınız son on aracı uygulamanın bir kısmında görebiliyorduk. İşte o kısımdaki son on araç eğer iki bin on dokuzdan sonra oyuna eklenen yeni araçlarsa bu hatayı almanız gayet doğal arkadaşlar. Dediğim gibi uygulama tanımıyor çünkü araçları, dolayısıyla kapanıyor direkt. İşte biz bu hatayı bugün hep birlikte çözeceğiz arkadaşlar. İlk olarak ihtiyacımız olan şey on garaj kapasiteli bir apartman ya da bir direkt garaj da olabilir arkadaşlar, hiç fark etmez. Ben şu an bir tane eve geldim, bunun on tane garaj kapasitesi var, yani on tane araç sığdırabiliyorum buraya. Dediğim gibi ilk olarak buraya geliyoruz arkadaşlar. Öncelikle bir içeri giriş yapalım, oradan devam edelim. Evet, garajımıza girdiğimiz zaman arkadaşlar yapmamız gereken şey buraya dokuz tane Elegy aracını koymamız gerekiyor. İlla Elegy olması gerek yok. Ancak Elegy aracı iki bin on dokuzdan önce eklenen bir araç olduğu için ve de ücretsiz bir araç olduğu için tabii ki de bu işlem için cebimizden çok fazla para çıkmasını istemiyoruz. Dolayısıyla dediğim gibi buranın dokuz tanesini Elegy ile dolduracağız. Bunun için öncelikle internete giriyoruz. Buradan Travel and Transport'a girdikten sonra bunu Benny sitesinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Buradan stoka giriyoruz. Daha sonrasında birazcık aşağı taraflara indiğimizde gördüğünüz üzere tam olarak orta kısımlarda bulabilirsiniz. Şuradaki imleçten de bunu görebilirsiniz nerede olduğunuzu. Burada Annis Elegy R H sekiz aracını ücretsiz bir şekilde satın alabiliriz. Buna tıklıyoruz.
Daha sonrasında istediğiniz herhangi bir renk seçin, hiç fark etmez. Ve buraya tıklayarak son olarak da buradan arkadaşlar şu an hangi garajdaysanız onu seçmeniz gerekiyor. Ben de bayağı bir yer olduğu için benim şu an bulunduğum yer burası arkadaşlar. otuz altı elli beş, bunu seçiyorum ve şu an araç gelecek arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar dediğim gibi dokuz tane elegi almanız gerekiyor. Buraya dokuz tane elegi ile doldurduktan sonra bir tane farklı bir araç alacağız. Onları da hep birlikte zaten videonun ilerleyen aşamalarında göstereceğim arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi burayı dokuz tane elegi ile dolduralım seri seri. Evet, şu an işlemi ben tamamladım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere toplamda dokuz aracımız var. beş bu tarafta, dört de bu tarafta. Gördüğünüz üzere toplamda dokuz tane Elegi aracını garajıma sığdırmış oldum. Şimdi son bir yerimiz kaldı arkadaşlar. Buraya da farklı bir araç almamız gerekiyor. Bunun için tekrardan internetimize giriyoruz. Buradan Southern San Andreas Super Autos'a giriyoruz. Ve buradan da arkadaşlar sort by price yapın. Bu şekilde en ucuzu en üstte gözükecek şekilde sıralamış oluyorsunuz. Bunlar Amazon Prime'e özel olduğu için arkadaşlar bunlar sizde gözükmeyebilir bu arada. O yüzden bunları ben atlıyorum. En ucuz araç arkadaşlar Karin Rebel gördüğünüz üzere. Bu araçtan bir tane almamız gerekiyor. İstiyorsanız bunları da alabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar iki bin on dokuzdan önce eklenen araçlar olduğu için dilerseniz bunları da alabilirsiniz. Ancak ben dediğim gibi en ucuzu almak istiyorum. Çok fazla para harcamak istemiyorum çünkü bu işlem için. O yüzden bu araca tıklıyorum. Herhangi bir renk seçiyorum. Örneğin kırmızı olsun buradaki gibi. Buy diyorum ve tekrar bu garajımı seçiyorum. Şimdi bu aracımın arkadaşlar gelmesini bekliyorum. Gelme işlemi tabii bir bir iki dakika bulabilir. Bu geldikten sonra arkadaşlar işlemlere devam edeceğiz. Şimdilik bekleyelim bakalım. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar şu an aracım gelmiş oldu. Yaklaşık bir iki dakikalık bir bekleme süresinden sonra araçlar geliyor arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi yapmamız gereken şey arkadaşlar, bu araçların hepsine tek tek bineceğiz. Garajın dışına çıkacağız. Orada az buçuk turlayacağız ve tekrar geri geleceğiz. Bunları tüm araçlar için yapacağız arkadaşlar sırasıyla. Elegilerden başlayabiliriz. Dediğim gibi bu sıradan başlayın. Binin ve dışarı çıkın arkadaşlar bu şekilde. Evet, dışarı çıktıktan sonra şöyle ufak bir turlama yapın arkadaşlar. Çok fazla dolaşmanıza gerek yok. Bu şekilde bir ileri geri yapsanız bile yeterli ama direkt gir çık yapmayın. Bu şekilde bir tık tur atın ve tekrar geri gelin. Evet, bunu dediğim gibi arkadaşlar tüm araçlarınız için yapmanız gerekiyor. Toplamda on araca da bu son aldığımız araç da dahil olmak üzere hepsine uygulayacağız arkadaşlar bunu. Daha sonrasında ne yapmanız gerektiğini anlatacağım arkadaşlar. Şimdi hızlıca bu işlemleri tüm araçlarımız için tek tek uygulayalım bakalım. Evet, son araca geldik arkadaşlar. Bunu da bu şekilde çıkarıp tekrar içeri sokacağız. Ve bundan sonra ne yapacağınızı söyleyeceğim arkadaşlar hemen.
Evet, bu da son aracımız arkadaşlar. Bunu da bu şekilde dışarı çıkarıp içeri sokmuş olduk. Şimdi yapmamız gereken şey ise arkadaşlar, oyunda bir beş dakikalık süre boyunca beklemeniz gerekiyor. Bu süreçte pasif kalmanızı öneririm. Yani arabalara binip farklı bir arabaya binip özellikle dolaşmayın ya da herhangi bir görev yapmayın. Dediğim gibi garanti olsun. beş dakika boyunca, aşağı yukarı beş dakika boyunca oyunda bu şekilde pasif kalın arkadaşlar. Daha sonrasında beş dakika dolduktan sonra oyundan çıkıp tekrar girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Komple oyunu kapatın ve tekrar giriş yapın G T A Online'a. Bu şekilde daha garanti olmuş olacak. Ondan sonra da uygulamaya girmeyi hep birlikte tekrar deneyeceğiz. Şimdilik beş dakika bekliyoruz ve beş dakikanın sonunda da dediğim gibi oyunu kapatıp tekrar açıyoruz. Evet, şu an oyuna tekrar girdim arkadaşlar. Yaklaşık beş dakikalık bir bekleme süresinden sonra komple oyundan çıktım ve tekrar girdim. Şimdi arkadaşlar isterseniz uygulamamızı açalım ve bakalım yöntem işe yaramış mı yoksa uygulama hata vermeye devam ediyor. Bakalım bakalım. Evet, uygulamamızı açıyoruz hızlı bir şekilde. Bakalım bu sefer hata verecek mi arkadaşlar? Buradan Los Santos Customs'a giriyoruz. Çünkü bildiğiniz üzere plakaları bu uygulamanın içinden üretiyorduk. Evet, şimdi bekliyoruz açılmasını. Tam bu aşamada hata veriyordu ve kapanıyordu arkadaşlar. Ancak gördüğünüz üzere uygulama başarılı bir şekilde açılmış durumda ve efektif bir şekilde de kullanabilmekteyiz. Gördüğünüz üzere sekmeler arası geçişler de yapabiliyoruz. Aşağı taraftan son kullandığımız araçları da yine görebilmekteyiz, değiştirebilmekteyiz gördüğünüz üzere. Buradan isterseniz plakanızı da oluşturabilmeniz mümkün. Plaka oluşturmayı bu videoda anlatmayacağım arkadaşlar. Çünkü ona özel bir video oluşturmuştum zaten. Eğer nasıl plaka yapılacağını bilmiyorsanız ve öğrenmek istiyorsanız şu an videoda çıkan karta tıklayarak o videoya da ulaşabilirsiniz. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar hep birlikte iFruit'in uygulamadan atma sorununu çözmüş olduk. Bundan sonra yapacak hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. İstediğiniz plakayı oluşturduktan sonra isterseniz bu araçların hepsini satabilirsiniz. Benim size tavsiyem oluşturmak istediğiniz plakaları oluşturun ve daha ifruit uygulamasına gerek kalmasın arkadaşlar. Çünkü eğer ileride de ekstradan bir plaka oluşturmak isterseniz tekrar bu işlemleri yapmanız gerekecek. Neden? Çünkü muhtemelen oyuna yeni eklenen araçları kullanacağınız için uygulamada gözükecek olan son on araçta o yeni araç olacağı için maalesef dediğim gibi uygulama hata verecektir ve bütün işlemleri tekrar yapmak zorunda kalacaksınızdır. Evet, o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş olmaktayız. Umarım bu video işinize yaramıştır. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.